İslam'da infak kültürü çok önemlidir. Allah Celle Celaluhu müminlere infak etmeyi emreder. Allah yolunda infak ediniz. Şeytan ise cimriliği emreder. Fakirliği sürekli insanın gözü önüne getirir ve fakirlikle korkutur. Allah ise infakta bereket olduğunu, bolluk olduğunu ve verenin kendisi olduğunu, insanlar onun yolunda verdikçe kendisi daha fazla vereceğini vaat eder. Allah'ın vaadine güvenmek lazım. En güzel vaadini yerine getiren Allah'tır. Şeytan ise aldatır. Allah Celle Celaluhu kendi vaadinde sadıktır. Ve bizden kendi yolunda infak etmemizi ister. Allah yolunda infak etmeyen bir insanın imanı zayıftır. Kişinin imanı verdiği infakla ölçülür. İnsanlar eğer kendi imanının derecesini öğrenmek istiyorlarsa verdiği infaka baksın, imanının ne kadar büyük veyahut basit olduğunu öğrenecektir. Mevla bizi infak kültürüyle yoğrulmuş ve infakı meslek edinmiş, infakı ahlak haline getirmiş olan kullarından eylesin. Bir de zekat konusu çok daha farklı bir alandır. İslam'ın temel rükünlerinden bir rükündür. İslam'ın 5 temel şartlarından bir tanesi Allah yolunda infak etmek ayrı, zekat vermek ayrı bir şeydir. Zekat mecburidir. Zekat için bir teşvik yapılmıyor. Alınıyor. Allah-u Teala Peygamber'e diyor ki al onların mallarından. İste demiyor. Al. Bu bir haktır. Çünkü bu hak eğer bir emirle gerçekleşmezse sosyal yapı çöker. Ve yardımlaşma, dayanışma kültürü gelişmez. Herkes ben kazanayım, ben yiyeyim. Ve o ben ben düşünen insanlar kapitalizm kültürüyle büyürler, öbürleri ezilir, açlıktan ölürler. Ama eğer zekat kültürü uygulansa fakir kalmaz. Zekatın dışında infak ise geneldir. Sadaka vereceksin, yardım vereceksin, hediye vereceksin. Efendim adak vardır, kefaret vardır, yemin kefaret. Allah zenginin malından fakire aktarmak için bir sürü sebepler koymuştur. Ki bu ayda herkes zekat verecek.
Çoğunlukla insanlar zekatını velev ki daha yılı dolmamışsa da Ramazan ayında vermeyi düşünüyor ki Ramazan'da infakın biraz daha fazla bereketi vardır. Ramazan'ın bereketi vardır. Bir de zekatını eda ediyor. İki sevabı birden kazanmak için müminler çoğunlukla zekatlarını bu ayda verirler. Güzel bir şeydir. Bir de bu aya has bir zekat vardır. Mal zekatı değil, nefis zekatı vardır. Buna zekat-ı fıtır deniliyor. Fıtır sadakası. Bu fıtır sadakası herkese düşer. İlla malı nisabe ulaşsın, malı çok olsun değil. Bayram günü, o bayram gününün nafakasına ait o gün yiyeceği, giyeceği dışında ikinci güne artan bir malı varsa ondan sadakayı fıtır vermesi lazım. Ona düşer. Çocuğa da düşer, fakire de düşer, yaşlıya da düşer. Bir aile reisi hem kendi fitresini verir hem de mahiyetinde bulunan hanımını, çocuklarını, onların da küçük çocuklarını fitrelerini vermek zorundadır. Fitre aslında bayram günü vacip olur. Fakat millet daha önce veriyor. Muhtaçlar önceden harekete geçiyor, istiyor ve kimileri de soruyor, diyor acaba önceden verilebilir mi? Verilebilir. Ama şu vardır, o fitreyi verdiği zaman bayram günü gelmeden öldüyse yeniden verilmesi lazım. Veyahut bayram günü gelmeden o insan fakirlikten çıktı, zengin oldu. Yine vermesi lazım. İkinci kez vermesi lazım. Ama fakir olarak kalıyorsa, muhtaç olarak kalıyorsa o fitre yerine kavuşmuş, yerini bulmuştur. Bayram gününe niye tayin yapılmıştır? Yani bayram günü vacip olur. Çünkü bayram günü yoksulun da gülmesi lazım. Sevinmesi lazım. İslam böyle bir yardımlaşma ve dayanışma dinidir. Gerek fıtır sadakası olsun, gerek zekat olsun, gerek normal infak olsun. Aslında öncelikli insanları dikkate almamız lazım. Zekat kime gidiyorsa fıtır sadakası da ona gider. Herkese gitmez. Mevla bizi İslam'ın güzelliklerini yaşayanlardan eylesin.